Üsteğmen Mete Demirci'nin beşinci kaydı. Salgın Günlükleri. Haftalardır iyileşmeye çalışıyorum. Bu yüzden kayıt açamadım. Yağmacıları öldürmüş olmanın verdiği o, o tarifsiz haz aslında onlar gibi başka grupların da olduğunu bildiğim için çok uzun sürmedi. Ama hala bir yerlerde bir tutam da olsa intikam alabildiğimizi bilmek bana umut veriyor. Kaburgalarımın iyileştiğini, yeniden soluk alabildiğimi hissediyorum. Gücüm geri geliyor. Bugün kendime ayna karşısında söylediğim bir cümle var. Her şeyi çok özledim. Telsiz dinlemesinde dinleme kayıtları artık sadece statik. Havaya çıkabilen fazla insan kalmadı. High frequency bantlarda dış ülkelerde sağ kalanların imdat çağrıları var sadece. Kamu frekanslarımız sessiz. Askeri frekanslar da aynı şekilde. İlk günlerde, hatta ilk aylarda umudum denizde kalmış bir gemi ya da denizaltı bulabilmekti. Onlara ulaşabilmekti. Bu durum harika bir yardım olurdu bizim için. Profesyonel komandolar, askerler, belki, belki bir Seahawk helikopteri bile durumu çok değiştirirdi. Sanırım artık devlet otoritesi, bir çağrı veya toplanma alanı bilgisi artık bunlar olmayacak. Mevcut durumda ülkemizin yönetiminin tamamen işlevsiz kaldığını ve en iyi ihtimalle belki bizim gibi izole halde başka yerlerde ufak gruplardan ibaret kaldığını düşünüyorum. Ankara'nın dışında tesislerde Doktor Zafer'in sığınağından bilgi almayalı uzun haftalar oldu. Elinde umut vaat edebilecek bilgiler olduğunu söylemişti. Telsizim hep kayıtta ama bize asla ulaşmadı. Bir daha ondan hiç haber almadık. Belki laboratuvarını terk etmek zorunda kalmıştır diye düşünmüştüm. Belki daha da kötüsü ama bundan emin olmak zorundayım. Artık daha fazla olduğum yerde bekleyemem. Bana en son ilettiği koordinatlar bulunduğumuz yerin altmış yedi kilometre kuzeydoğusunu gösteriyor. Gidip gelmesiyle beraber teçhizatlı şekilde dikkatlice yapılacak bir yolculuk günler sürecektir. Bunu Kemal olmadan tek başıma yapamam. Burada kalıp beklemek, elimizdeki gıda, su bitene kadar, tükeninceye kadar bunu sürdürmenin artık bir anlamı kalmadı. Sığınağımızı terk etsek bile buranın dönebilmek için güvende olacağını biliyorum. Eğer Doktor Zafer ya da en azından onun notlarını, çalışmalarını bulabilirsek bunlardan bir yere doğru gidebiliriz belki.
<sighs> Hiç bilmiyorum. Yani tüm bilim adamlarının artık ölü ya da kayıp olması çok kötü bir şey. Yani ben bir mühendisim, Kemal'se asker. Aşı geliştirecek son insanlar biziz. Belki cesuruz, kararlıyız, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bu büyüklükte bir işi başarmak için donanımlı insanlar biz değiliz. Yine de kader cesurları sever. Evet. Evet. Buna inanmak zorundayım. Buna inanıyorum. Kemal şüphe duyduğumu, endişelendiğimi görmemeli. Sonuna kadar direnen, hayatımı kurtarmış bu cesur çocuğa bu kadarını borçluyum ben. Bir gün eğer en azından kalan insanlar için bir umut olabilirse, onu bulabilirsek, böyle bir umuda ulaşabilirsek, ailem hala oralarda bir yerlerdeyse onları mutlaka bulacağım. Her gece hiç durmaksızın küçük kızımı düşünüyorum. İçimde böyle küçücük bir yerde onları Kirazlı'daki dağ evinde sağ salim bulma umudu hala yaşıyor. Eğer Doktor Zafer haklıysa, gerçekten telsizde söyleyemeyeceği önemli bir gelişme varsa bunu bilmem gerek. Liderlik ettiği bilim adamlarından sadece birini bile bulabilsek tüm laboratuvarlar, bilgisayarlar, imkanlar, makineler, her şey öylece bomboş alınmayı bekliyor. Tek ihtiyacımız olan bize yardımcı olabilecek kalifiye bir insan. Öte yandan bildirdiği koordinatlarda gidip sadece ölü bedenler bulmaktan başka orada yağmacıları veya hastalıktan ölmek üzere olan veya yeni ölmüş insanları da bulabiliriz. Bilinmezler çok fazla. Attığımız her adımda doğaçlama yapmak ve duruma göre uyum sağlamak gerekecek. Yola çıktığımızda göreceklerimizi kaydetmek için cihazımı yanıma alacağım. Yanımıza almamız gereken o kadar fazla şey var ki. Bozkırın ortasında yer değiştiren sıradan insanlar gibi görünmek, gri adam kalmak en doğrusu. Uzun namlulu silahları görenlerin bize nasıl tepki verebileceklerini bilmiyoruz. Eski püskü bir alışveriş arabası, bir el arabası, bir şey bulmak, birer panço. Kendimizi sıradanlık örtüsü altında gizlemekten başka çıkar yol yok. Biliyorum ki gururlu Kemal bu planladığımız küçük operasyonun güvenliğini tehlikeye atacak bir öfke patlaması yaşamaz diye umuyorum. Anadolu'nun uçsuz bucaksız düzlüğünde yürüyen iki kamburlaşmış hırpani adamın göze batmamasını umuyorum. Eğer Doktor Zafer'i bulabilirsek her şey belki de farklı olacak. Bilmiyorum.